Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın kağıt ipiyle hazırladığım sadece üç motiften oluşan şahane bir çanta tarifi paylaşacağım. Ee, çok basit bir çanta ama önemli de püf noktaları var ve bu püf noktalarını da video içerisinde sizlerle adım adım paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Hemen şöyle çantamızı yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakın kağıt iple bu model gerçekten şahane oldu. Ben böyle iki renkli olarak hazırladım. Sizler isterseniz bunu tek renkli ya da rengarenk olarak da hazırlayabilirsiniz. Bu orta boy bir çanta. Bunu isterseniz daha minik boylarda ya da plaj boyutunda da çalışabilirsiniz. Yine plaj boyutu da çok güzel olacaktır. Bakın burada çok güzel bir detay var. Burada aslında çantanın derinliğini artırmış oluyoruz. Bu yüzden burada önemli bir detay var. Güzel de bir detay var. Bunu bu detaylı bu çantayı istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Büyüttüğünüz zaman da yine derin kullanışlı bir çanta elde etmiş olursunuz. Gerçekten keyif alarak çalıştım ve bu çantayı böyle bir günde rahatlıkla bitirebilirsiniz. Hatta böyle birkaç saat içinde dahi bitirebileceğiniz bir model diyebilirim. Çok da keyifli ilerliyor, hızlı da bitiyor. Sadece dediğim gibi üç tane motiften oluşan inanılmaz keyifli bir model. Çantamızı da tarif etmeye geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Çantamı örmek için spagetti yarnın kağıt ipliğini kullandım. Bakın burada iki renkli olarak çalıştım. Sizler isterseniz rengarenk olarak da çalışabilirsiniz ya da tek renkli olarak da çalışabilirsiniz. Burada ben siyah renkten bir yumak, krem renkten bir yumak, toplamda iki yumak kullanarak çantamı hazırlamış oldum. Spagetti yarnın kağıt ipliği gerçekten çok yumuşak. Örerken de elinizi hiç acıtmıyor. Özellikle kağıt iple çalışan biriyseniz eğer mutlaka spagetti yarnın kağıt ipliğini denemenizi tavsiye ederim. Bu arada abonelerime özel Spagetti Yarn'dan güzel de bir indirim haberi paylaşmak istiyorum. Spagetti yarn nokta com adresinden yapacağınız yüz T L ve üzeri alışverişlerde kullanabileceğiniz Gülcan on koduyla alışverişinizi yüzde on indirimli olarak tamamlayabilirsiniz. Bu güzel indirim için de Spagetti Yarn ailesine çok teşekkür ediyorum. Burada şimdi motifimi tarif ederken daha açık renkte bir iplik kullanacağım. Bakın şöyle renkleri de göstermek istiyorum sizlere. Ortada bir sıra siyah renkle çalıştım. İki sıra krem, bir sıra siyah, iki sıra krem, sonra bir sıra siyah, en sonda kremle sık iğne ile geçmiş olacağız motifimizi. Aslında çok kolay bir motif, hanım dilendi, bey beğendi ama birkaç püf noktası var. Bunu da paylaşmakta fayda var. Şimdi üç tane motif hazırlayacağız. Tığ numaramda örerken üç milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Burada hemen şöyle zincirle başlangıç yapacağız.
Şöyle bir tane kilit zincir yapıyorum. Kilit zincirden sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. beş tane zincir çektikten sonra kilit zincirinden sonra gelen ilk zincirin içerisine batıp buradan ilmek çıkarıyorum. Çıkarmış olduğum ilmeği diğer ilmekten kaydırarak burada bakın zincirle minik bir halka oluşturmuş oluyorum. Sonra şu kısa kalan ipi de araya alacağım. Şimdi bu noktada bir, iki, üç zincirle yukarı çıkıyorum. Tığımın başına dolayarak halka içerisine batıp buradan ilmek çıkarıyorum. üç ilmeğim var, doluyorum. İkisini birlikte. Tekrar doladım. İkisini birlikte örerek ikili trabzan oluşturuyorum. Baştaki üç zincirde bir trabzan kabul edeceğiz. Tekrar doluyorum. Halka içerisine gelerek bir tane daha ikili trabzan, tekrar doladım. Halka içerisine gelerek bir tane daha ikili trabzan örüyoruz. Zincirle beraber bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan örüyoruz. Köşe için bir tane zincir yeterli. Doluyoruz ve halka içerisine batarak şimdi dört tane ikili trabzan öreceğiz. bir, iki, üç ve dört. Bakın böyle dört trabzan, köşe için bir zincir. Doluyorum. Tekrar dört tane ikili trabzanımı örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrar bir zincir doluyorum. Halka içerisine dört tane ikili trabzanımı örüyorum. dört tane trabzan grubundan dört adet olacak ve bir zincirlik boşluğumuzdan da yine dört tane olacak ki kare formunu elde etmiş olalım. Şimdi bakın klasik hanım dilendi bey beğendi ama kağıt iple çalışırken sayılar gerçekten önemli ve ufak tefek de püf noktaları var. Şimdi bakın burada orta göbekte bir sıra ördüm. Şimdi bir sonraki renge geçeceğim. Bunun için de şöyle bir tane zincir çekiyorum ve baştaki bir, iki, üçüncü zincirin içerisine batıp ilmek çıkarıp diğer ilmekten kaydırıp şöyle bir tane zincir çektikten sonra bu zinciri sıkılayıp şöyle ilmeğimi birazcık esnetiyorum. Ve makasımı alıp şöyle ilmeğin tam ortasından kestiğimde diğer ipimi çıkartmış oluyorum bakın. Bunu da şöyle mutlaka sıkılıyorum. Motifin ilk sırasını bu şekilde tamamladık. Bakın klasik kare bir motif. Şimdi bir diğer rengimize geçelim. Bir diğer rengimi aldım. Burada hemen şöyle bir tane zincirle bir ilmek oluşturarak başlıyoruz. İlk zincirimiz bakın kilit yaptık. Bir tane ilmek oluşturmuş olduk. Tığımın başına doluyorum. Motifimi alıyorum. Herhangi bir zincirli köşe boşluğundan başlayabilirsiniz. Ben hemen bitiş yaptığım noktanın bir önceki köşesinden başlayacağım. Bir zincirlik boşluklara çalışacağız bakın. Bu boşluğa batıyorum. İlmeğimi oluşturdum. Tığımın başına doladım. Direkt bir zincirlik boşluğuma batıyorum. İlmek çıkardım. üç ilmeğim var. Doluyorum.
Önce ikisini birlikte örüyorum. İki ilmeğim kalıyor. Şu kısa ipi araya alıyorum. Gizleyerek örmek istediğim için tekrar doladım. İkisini birlikte örüyorum. Bakın bir tane ikili trabzanla başlangıcımızı yaptık. Tekrar doluyoruz ve bu boşluğa dört tane ikili trabzan örüyoruz. Şu kısa ipi de araya alarak gizlemiş olalım. iki, üç ve dört. Bakın bir, iki, üç, dört. dört tane trabzanımızı bir zincirlik boşluğa ördük. Aralarda hiç zincir yok. Doluyoruz direkt. Bir diğer bir zincirlik köşe boşluğuna batıp hemen dört tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç ve dört. dört tane ikili trabzanımızı ördük. Köşe olduğu için bir tane zincir çekip doluyoruz ve aynı boşluğa gelerek tekrar dört tane ikili trabzan örüyoruz. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Burada aslında sayıları ve püf noktaları vermek önemli. Klasik kare motifi herkes örebilir zaten. Bakın şimdi arada hiç zincir yok. Diğer bir köşeye geçerken şu aralarda hiç zincir yok. Direkt doluyoruz ve bir zincirlik boşluğa gelerek hemen dört tane ikili trabzanımızı örerek buradaki gibi burada da yine köşemizi oluşturacağız ve diğer noktada burada başlarken köşenin yarısını yaptık. Bitirirken de diğer yarısını yaparak tam köşeyi tamamlamış olacağız. Yine burada da ufak bir püf noktamız var. Hemen sıra sonuna kadar ilerleyelim. Sıramızın sonuna geldik, doluyoruz ve burada bakın ilk başladığımız boşluğun içerisine gelerek hemen dört tane ikili trabzanımızı örerek köşeyi oluşturuyoruz. Şimdi bu sırada aynı renkle iki sıra ördüğüm için burada yukarı çıkarken bir püf nokta var. Hemen bunu sizlere göstereceğim. Ne yapıyorum? dört tane trabzan ördükten sonra zincir çekmiyorum. İlk trabzanın tepesine direkt batıyorum. Bu noktadan ilmek çıkarıp iki ilmeğim var, doluyorum. İki zincir içerisinden geçirerek bir tane sık iğne ile bir zincirlik köşe boşluğunu bu şekilde elde etmiş oluyorum bakın. Böyle bitirdim. Şimdi üç zincirle yukarı çıkıyorum. Tığımın başına dolayarak bakın sık iğne ile elde ettiğim bir zincirlik bu ilk boşluğumuza batarak üç tane ikili trabzan örüyorum. Zincirle beraber dört tane ikili trabzanı elde etmiş oluyorum. Bu boşluğu çalıştık. Bakın köşenin yarımını yapmış olduk. Doluyoruz. Şimdi trabzanlar arasındaki bu geniş boşluklara batacağız. Bakın bu arada hiç zincir yok. İki trabzan grubu arasındaki oluşan bu boşluğa batarak şimdi buraya da dört tane ikili trabzan öreceğiz. Tamamen dört tane ikili trabzan gruplardan oluşuyor motifimiz. Bu noktaya da dört tane ikili trabzanımızı ördük. Direkt yine doluyoruz. Bakın aralarda hiç zincir yok. Sadece köşe noktalarda bir tane zincirimiz var. Doluyorum ve bir zincirlik boşluğa gelerek yine dört tane ikili trabzanımı oluşturuyorum. üç ve dört. Köşe olduğu için hemen bir tane zincir ve aynı boşluğun içerisine tekrar dört tane ikili trabzanımı örüyorum. iki, üç ve dört. Bakın Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sonrasında bitiş yaparken de ilk motifi bitirdiğimiz gibi bitiriyoruz. Ama istiyorum ki bu sırayı tamamlayalım. Bitişi hemen sizlerle paylaşayım. Çünkü son bir sıra sık iğne geçeceğiz. Bunu da nasıl geçtiğim hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Sıramızın sonuna geldik. Bakın ilk başladığımız boşluğun içerisine gelerek dört tane trabzanımızı öreceğiz. Bu arada şunu da belirtmekte fayda var. Doluyorum. Bakın batarken ilk ilmeği birazcık uzatıyorum. Böyle elimi hiç sıkmadan böyle gevşek gevşek örüyorum. Eliniz eğer çok sıkarsanız, eğer kağıt ile çalışırken eliniz çok acıyacaktır. Bunu da belirtmekte fayda var. Böyle gevşek gevşek rahat bir şekilde örün elinizi hiç sıkmadan. Şimdi burada bakın dört tane trabzanımızı ördük. Baştaki gibi bitireceğimizi söylemiştik. Bir zincir çekiyoruz. Baştaki bir, iki, üçüncü zincirin içerisine batıp ilmek çıkardık. Diğer ilmekten kaydırdık. Hemen şöyle bir tane zincirle de kilit yaptıktan sonra ilmeğimi hafif uzatıyorum. Ve bu ilmeğin ortasından ipimi kesiyorum. Ve bunu kilit yaptım. Şimdi bakın iki sıra kremle çalıştıktan sonra bir sıra siyah, tekrar iki sıra krem, aynı mantıkla yapacağız. Sonra bir sıra en son siyah yaptıktan sonra hemen çerçeve noktasına geçeceğiz. Burada yani sık iğne ile bitireceğiz. Bu arada yine ipleri de hemen şöyle kağıt ip kolay gizleniyor. Trabzanların geniş boşluklarından ipimizi gizleyip fazla kalan ip olursa kesebilirsiniz. Şimdi bu noktada sık iğne kısmına geçeceğiz. Yine diğer rengimi alıyorum. Hemen bir zincirle bir ilmek oluşturduktan sonra kilit yapıyorum. Bitiş yaptığım bir önceki noktadan başlayabilirim. Hemen ya da şuradan başlayalım. Bakın bir zincirlik boşluğa direkt batıyorum. İlmek çıkardım. Bir şu ipi de araya alalım. Bir tane sık iğne örüyorum bir zincirlik boşluğa. Bakın bir zincirlik boşluğa bir tane sık iğne ördük. Sonra burada bizi dört tane trabzan karşılıyor. Hiçbirini atlamıyoruz. Hemen ilk trabzandan başlıyoruz sık iğnelerimizi örmeye. Direkt battık, ilmek çıkardık. İki ilmek var, doluyoruz. İkisinin içerisinden geçirerek sık iğnemizi elde ediyoruz. Şimdi bu şekilde bakın sıra sonuna kadar her bir trabzanın ara geçişlerde zincir yok. Her bir trabzanın tepesine böyle sık iğneler örerek ilerliyoruz. Hemen şöyle hızlı bir şekilde örmek istiyorum. Köşe bir zincirlik boşluğa gelelim. Bir zincirlik boşluğa bir tane sık iğne, bir zincir, aynı boşluğa gelip bir tane sık iğne. Bakın köşeye geçerken bir sık iğne, bir zincir, bir sık iğne. Sonra bizi yine trabzanlar karşılıyor ve bu şekilde her birine bir tane sık iğne örerek ilerliyoruz. Ta ki sıra sonuna kadar bu şekilde sık iğne ile çerçevelemiş olacağız. En sonunda bir e, burada bitirirken de e, burada kremi yaptığımız sıra gibi ne yapıyoruz? Bir tane sık iğne örüp sonra bu sık iğnenin tepesine batıp zincir çekmeden bir tane sık iğne örüp bir zincirlik boşluğu elde etmiş oluyoruz. Hemen şöyle göstereceğim bakın.
Buraya sık iğnemizi ördük. Arada bir zincir yapmamız gerekiyor. Bitirirken zincir çekmeden ilk başladığımız sık iğnenin tepesine batıp sık iğne, bir zincirle ipimizi yeteri kadar kesiyoruz. Ve bu şekilde motifimizi hazırlamış oluyoruz. Motifimizin anlatımı bu şekilde. Şimdi istiyorum ki sizlere bakın bu motifin ölçüsünü şöyle vereyim. Motifimizin ölçüsü yirmi bir santim. Bakın yirmi bire yirmi bir santim ölçüsünde kare bir motif elde ettik. Sizler çantanızın boyutunu ne kadar istiyorsanız o kadar motifinizi büyütebilirsiniz. İlla ki aynı renkte olmak zorunda değil, iki renkte olmak zorunda değil. Rengarenk olabilir, tek renk olabilir. İstediğiniz boyutta çalışabilirsiniz. Bu arada aynı ipi, aynı tığ numarayı kullansak dahi ve verdiğim sayılarda yapsanız dahi ölçüler biraz az, belki biraz fazla olabilir. Bu da örme sıkılığımız ve gevşekliğimizden kaynaklı olarak değişecektir. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi böyle üç tane sizlere tarif etmiş olduğum gibi motifimizi hazırlıyoruz. Şimdi artık bunları birleştirmeye geçebiliriz. Motiflerimizi örüp bitirdikten sonra motifimin ters kısmından kuvvetli buharlı ütüyle ütüleme yaptım. Ütüleme yaptığımız zaman da bakın kalıp gibi çok güzel bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Hiçbir bozulma, yumuşama vesaire olmuyor bakın. Çok güzel bir doku elde etmiş oluyoruz. Oldukça kalıplı güzel bir dokusu oluyor. Şimdi ilk motifimi alıyorum ve şöyle ikiye katlıyorum bakın. Bu benim tabanım olacak. Çantamın taban kısmı. Hemen şöyle elimle bastırarak şeklini veriyorum. Bakın bu taban noktası. Şimdi diğer motifi de yine üçgen şekilde katlıyorum. Elimle mutlaka böyle şekil vermem gerekiyor. Biliyorsunuz kağıt ip, sert dokulu bir iplik. Bunu da bu tarafa koyuyorum. Şimdi bir diğerinde yine düz kısmı dışarı bakacak şekilde motifimi ikiye katlıyorum. Üçgen formda ve bunu da bu tarafa koyuyorum. Bakın çantamızın formu oluştu. Bu şekilde çantamızı birleştirmeye başlayacağız. Bakın bu uçtan başlayacağız diğer tarafa. Sonra diğer taraftan ta ki bu uca kadar birleştirmiş olacağız. Motifimi birleştirmek için de yine krem renkli ipliğimi kullanacağım. Yine aynı tığ numarasını kullanıyorum. İsterseniz tersten birleştirebilirsiniz, isterseniz düzden, isterseniz dikiş iğnesiyle birleştirebilirsiniz. İstediğiniz yöntemle bu motifleri birleştirebilirsiniz. Ben istiyorum ki çantamı tersten birleştireyim. Şöyle açıyorum. Bakın zaten formu oldukça belirgin. Hemen şu köşeden başlayacağım. Düz kısımları iç içe gelecek şekilde bakın kapatıyorum. Hemen buradan ipimi alıyorum ve bir tane zincirle ilk ilmeğimi oluşturuyorum. Çünkü sık iğne yaparak birleştireceğim. Şimdi bakın motifimin arasında iki tane sık iğne vardı bir zincirlik boşlukta ve bu iki sık iğne arasında da bir zincirlik boşluğum vardı. Bu boşluğun içerisine batıyorum. Karşı parçada da yine sık iğnenin arasındaki bir zincirlik boşluğa batıyorum karşılıklı. Buradan ilmek çıkarıyorum. Şu kısa ipi de araya alalım ve sık iğne örüyorum.
Sonra sıradaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Karşı parçadaki sık iğnenin tepesine batıyorum. Buradan ilmek çıkarıp tekrar sık iğne ile birleştiriyorum. Bakın sık iğnenin tepesine batıyorum. Bir diğerinde karşılıklı sık iğneler eşit sayıda olduğu için eşit gelecek motifimiz. Ve bakın bu şekilde sık iğne tekniğiyle birleştireceğim. Sadece sık iğne örüyorum bakın. Şöyle birazcık örelim, nasıl göründüğünü göstereceğiz. Birleştirdikten sonra da ütüleme yapabilirsiniz. Ütülemede kağıt ipte hiçbir problem olmuyor. Ben spagetti yarnın iplerinde uzun yıllardır da kullanıyorum biliyorsunuz. Kağıt ipli ütülemede hiçbir problem olmuyor. Özellikle spagetti yarn ipi, ipi için bunu söyleyebilirim, kağıt ipliği için. Şimdi şöyle bakalım. Bakın bu kadar birleştirmek yeterli olsun göstermek adına. Şöyle bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Güzel de bir görüntü elde ediyoruz. Şimdi burada bakın şöyle ters kısmından birleştiriyorum. Dediğim gibi sizler bunu şu görüntüyü düz kısmında isterseniz bunu düz kısmından da birleştirebilirsiniz. Şimdi burada ters kısmından birleştiriyoruz. Bakın iki motifi düz şekilde kapattık. Buradan başladık birleştirmeye. Ne yapmıştık? Hatırlayalım tekrar. Bu e, kenar kısmımızdı. Hemen şöyle motifi katlayacağım. Bakın burası kenar noktamızdı. Bu taraf tabanımızdı. Şöyle katlıyorum. Bunu zaten sizler elinize aldığınız zaman çok rahat yapacaksınız. Şimdi bu uçtan başladık. Buradaki uca kadar birleştiriyoruz. Bakın sonra bu taraftan döneceğiz. Buradaki şu açık olan kısmı birleştireceğiz. Şöyle bir üçgen elde etmiş oluyoruz. Bu birleştirme tekniğiyle uca kadar gelip bakın diğer ucu da üçgen şekilde katlayıp diğer kısımda iki motifin diğer kenarını birleştirmiş olacağız. Sonra bu noktada diğer üçüncü motifi işe dahil etmiş olacağız. Böyle sık iğne tekniğiyle birleştireceğiz. Şu kenar kısımda da sık iğneler karşılıklı geliyor. Bir zincirlik boşluğa geldiğimizde de yine karşılıklı batarak sık iğne ile bu noktayı dönmüş olacağız. Hiçbir farklı işlem yapmayacağız. Şimdi bu üç motifi bir araya getirmiş olalım. Bakın burada motiflerimizi bir bütün hale getirdik. Son noktada da bakın bu motiflerin karşılıklı bir zincirlik boşluklarına batıp sık iğnemizi ördük. Şöyle bir tane zincir çekip yine ilmeğimi uzatarak burada ipimi yeteri kadar kesip çıkartıyorum. Şimdi bakın burada çantamı artık düz kısma çevireceğim. Bakın aynı yönde çok güzel bir birleştirme yapmış olduk. Sık iğne ile gayet çantamız sağlam olacak. Şimdi motifi hemen hızlı bir şekilde düz kısmına çevirelim. Ters kısmından birleştirmiştik. Şöyle kenarları da düzleyerek Sonradan dediğim gibi örgü bittikten sonra da tamamen buharlı ütüyle de ütüleme yapabilirsiniz. Şöyle çıkartalım. Şimdi bu noktada isterseniz direkt sap yapıp burada bir çıt çıt da uygulayabilirsiniz ama şöyle birazcık bu noktayı kapatacağız ki daha kullanışlı bir çanta olsun. İç kısmı daha derinleşsin. Hemen şöyle siyah rengimi alıyorum. Şimdi burada siyah rengimi aldım. Hemen bir zincirle bir ilmek oluşturuyorum. İlmeğimi oluşturduktan sonra tığımdan çıkartıyorum. İlmeğimi hazırladım. Şimdi bakın köşe bir zincirlik boşluğumuz vardı. Bu bir zincirden önceki bir ikinci sık iğnenin tepesine batıyorum yukarı doğru. Sonra ilmeği tığımın ucuna takarak buradan geçiriyorum. Tığımın başına dolayarak hemen bakın şöyle bir zincirlik boşluğumuz vardı motifimizin. Bu boşluğa batarak şimdi ikili trabzan örüyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte doluyorum. Tekrar ikili trabzan örüyorum. Bu boşluğa dört tane ikili trabzan örüyorum. iki, üç ve dört. Aynı boşluğa dört tane ikili trabzanımı ördüm. Bakın orta kısmı birleştirmiş olduk. Şimdi bu noktada şöyle bakın trabzan ördükten sonra ilmeğimi biraz uzunca uzatıyorum. Tam orta kısmından kesiyorum. Şöyle ipimi bırakacağım. Sonra bu ipi yine köşedeki bir zincirden sonra bir ikinci sık iğnenin olduğu tepe boşluğa batıp bu ipi şöyle önden arkaya geçireceğim. Sonra son ördüğüm trabzanın tepesine batıp tekrar bu ipi bu noktadan geçirip şöyle ipi arka noktaya alacağım. İçeri kısımda bu ipi şöyle uygun bir boşluğa batıp bir zincirle kilit yapıyorum. Sonra bu ipi gizleyeceğiz. Hemen istiyorum ki diğer rengimizi alalım. Bir diğer rengimi aldım. Yine aynı şekilde bir zincirle bir ilmek oluşturuyoruz. İlmeği bıraktım. Şimdi yine bir ikinci sık iğnenin tepesine batıp ilmeği buradan geçiriyorum. Doladım. Şimdi ilk trabzanın tepesine geliyorum. İki tane ikili trabzan örüyorum. Bir, doladım. Aynı trabzanın tepesine ikinci ikili trabzan. Burada artırmayı yapmış oluyoruz. Ortadakilere bir tane öreceğim. Bir diğerine yine bir tane. Dördüncü trabzana iki tane öreceğim. Bakın buradaki trabzana iki tane örüyorum. Başta ve sonda trabzan sayımı artırmış oluyorum bakın. Sonra ilmeğimi esnetip yeteri kadar kesip İpimi çıkardım. Tekrar bakın şöyle bir ikinciye batıp ipimi önden arkaya alıyorum. Ve sonra önce trabzanın olduğu son battığım, son ördüğüm trabzanın tepesinden bu ipi geçiriyorum. Sonra şöyle arka kısmı alıp bakın burada şöyle trabzanın arkasına uygun bir boşluğa batıp bu ipi alıp ilmek çıkarıyorum, doluyorum ve bir zincirle bu noktayı kilitlemiş oluyorum. Sonra bu ipleri gizleyeceğiz. Şimdi tekrar siyah renge geçip bakın burayı ne kadar kapatmak istiyorsanız, yani çantanızın derinliğini ne kadar istiyorsanız. Ben başta ve sonda artırmalar yaptım. Tabii en son e, burayı da ördükten sonra buhar ütüyle ütüleme yapacağım. Şimdi mantık bu. Başta iki tane, sonda iki tane yaparak bakın şu açıklığı artırarak tamamlamış oluyoruz. Yani burayı ne kadar kapatmak istiyorsanız, isterseniz tamamen bu şekilde de örülebilir. Öyle de güzel bir görüntü olacaktır. Burada şöyle bir iki sıra daha örmeyi planlıyorum. Yine kaç sıra ördüğümü sizlerle paylaşacağım. Yaptığım tek işlem başta ve sonda artırmak, ortadaki trabzanları birer tane örmek olacak. Böyle bir siyah, bir krem, bir siyah, bir krem şeklinde devam edeceğiz. Diğer tarafı çevireceğiz. Bu tarafta ördüğümüz gibi yine burada da aynı başlangıcı yaparak buradaki açıklığı da kapatmış olacağız. Sonra bir diğer işleme birlikte devam edeceğiz. Şimdi burada diğer kısmı da bakın aynı şekilde ördüm. Ben üç sıra ördüm. Sizler bu sayıyı artırabilirsiniz. Eğer motifiniz daha büyükse burada üç sıra yeterli olmayabilir sizlerde. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi burada başta ve sonda artırdım. Eğer bir sıra daha örüp bitirecekseniz eğer e, kenarlarda zannediyorum ki artırmaya gerek kalmaz. Her birine bir tane örerek, bunu zaten elinize aldığınızda anlarsınız. Birer tane örerek de son sırayı bitirebilirsiniz. Şimdi ben istiyorum ki burada yine başta ve sonda artırdım. Aralardaki orta kısımdaki olanları her birine bir tane trabzan ördüm. Şimdi burada bitireceğim. Bakın burada dört taneyle başlamıştım. altı oldu ve sekiz. Burada sekiz tane trabzanımı örmüş oldum. Şimdi bağlantıyı yapacağım. Bağlantıyı da yaparken bir ikinci sık iğneye batıyorduk. Bakın battığımız noktadan sonra bir ikinci sık iğneye batıyorum. Son trabzanı ördükten sonra burada bir kaydırma yapıyorum. Kaydırmadan sonra şöyle hafif ilmeğimi esnetiyorum. Sıradaki gelen bir diğer sık iğnenin tepesine batıp şimdi siyah ipimi bakın ikinci parçayı örerken kopartmadım. Burada sık iğne geçeceğim. Bir sıra böyle sık iğne ile çerçeveleyeceğiz. Burada biraz elimi sıkı tutacağım. Hatta çok böyle ördüğüm ayardan belki bir tık e, sıkı tutacağım ki böyle birazcık çantanın ağız kısmını toparlamış olayım. Bakın şimdi her bir gelen burada trabzanla bitirdik. Her bir gelen sık iğne noktasına sık iğne örüp devam edeceğim. Köşede yine bu bir zincirlik boşluğa geldiğimizde yine bir tane sık iğne öreceğim.
Yine diğer sık iğnelerin tepelerinde bir tane sık iğne örüp buradaki trabzanların da her birine bir tane sık iğne örüp buradan da yine sık iğnelerimi örerek devam edeceğim. Son ördüğüm trabzanlı noktanın da tepelerine sık iğnelerimi örerek burada bitişimi yapacağım. Sonra artık sap kısmını örmeye geçeceğiz. Burada bakın çantamı tamamladım. Sık iğne noktasını sapımı da ördüm. Hemen bunu nasıl ördüğümü sizlere hızlı bir şekilde tarif etmek istiyorum. Başlangıçta çantamızı dikmek için e, sapımızı monte etmek için birazcık bir miktar ip bırakıyoruz. Şimdi şöyle birazcık kısacık ip bırakacağım. Burada hemen zincir çekmeye başlıyoruz. Burada kilit zincirimizi yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimizi çekiyoruz. yedi tane zincirimizi çektikten sonra tığımızın başına doluyoruz. Bakın zincirimizin düz kısmını değil ters kısmını kullanacağız. Tığımızın başına doladık. Hemen şu kesik çizgileri kullanacağız. Baştaki bir, iki, üç zinciri bırakıp dördüncü zincirin arka kesik çizgisine batıyoruz. İlmek çıkardık. İkili trabzan örüyoruz. Tekrar doladık. Bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batıp ikili trabzan örüyoruz. Kesik çizgiye batmak zorunda değilsiniz. Normal içine de batarak da örebilirsiniz. Ben böyle örmeyi tercih ediyorum. Yine sapın ölçüsünü de sizlere söyleyeceğim. Çantamızın da. Şimdi bakın zincirle beraber bir, iki, üç, dört, beş tane ikili trabzan örmüş olduk. Şimdi bu noktada bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımızın başına dolayarak ilk bakın trabzanla bu iki tane trabzan arasındaki geniş boşluğa batıyoruz. Yani ilk boşluğa geniş boşluğa batıp ilmek çıkarıyoruz ve ikili trabzan örüyoruz. Doluyoruz. Bir diğer trabzanlar arasındaki geniş boşluğa batıp ikili trabzan örüyoruz. Bu ara boşluklara batarak trabzanlarımızı çalışacağız. Geniş boşluklara batıyoruz bakın. Trabzanlar arasındaki geniş boşluklara batıyoruz. En sonda yine zincir ve trabzan arasındaki boşluğa batarak baştaki zincirle birlikte beş tane trabzanımızı elde etmiş oluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz ve gelen ilk geniş boşluğa batarak ikili trabzan örmeye devam ediyoruz. Bu şekilde her sırada trabzanlar arasındaki geniş boşluklara batarak sapımızı örmüş olacağız. Sizler daha farklı sap örgüleri biliyorsanız onları da yapabilirsiniz. Yine zincirle trabzan arasındaki boşluğa batarak bakın bu şekilde sapımızı uzatmış olacağız yeteri kadar. Burada hemen santim olarak ölçü vereceğim sizlere. Şöyle bakın. Eni üç santim, boyu da iki buçuk üç santim eni, boyu da otuz üç santim, otuz üç buçuk santim. Boyu da bu şekilde. Sizler istediğiniz uzunlukta çalışabilirsiniz. Şimdi bakın en son çantamı bitirdikten sonra iç kısımdan buharlı ütüyle ütüledim. İçi de oldukça temiz. Burada hemen çantamın ölçüsünü de sizlere söylemek istiyorum. Şöyle en uzun kısmından boyunu söyleyecek olursam Bakın şöyle tabandan tutalım. otuz santim boyu. Eni de şöyle şu noktadan ölçelim. Eni de yirmi sekiz santim. Bu şekilde ölçümüz. Şimdi bunu e, sapımızı hazırlamış olduğum sapı da ütüledim bakın. Ütüleyin, hiçbir şey olmuyor. Oldukça muntazam, güzel, böyle hatta bir, bir tık daha sertleşiyor. Şöyle iç kısımdan kısa bıraktığım iplerle bitirirken yine bir zincir çekip ipimizi uzunca bırakıyoruz. Başta ve sonda bakın uzun ipimiz var ki bu iplerle bu e, sapı çantaya monte edeceğiz. Ben şöyle iç kısımdan monte etmek istiyorum. Bakın buradan tutturacağım hemen şu sık iğnelerin olduğu noktadan. Bu aşamada isterseniz e, bakın şu noktaya kadar tamamen içine astar e, dikişi yapabilirsiniz, fermuar dikebilirsiniz. Bu kısımda çıt çıt kullanabilirsiniz ya da farklı deri aksesuarlar da kullanabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Hatta bu sapı örmek yerine yine deri saplar da kullanabilirsiniz. Sapımızı dikerek çantamızı tamamlamış olduk. Tarifimiz de bu şekildeydi. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.